Kardeşin ha? Ne kardeşi? On sene sonra bir de kardeş mi peydahladın?
On beş bin yüz elli dosya numarası. Peki efendim.
Buyurun oturun efendiler.
Sağ olun defterdar bey.
Ben kimim Tosuncuğum? Yoksa şimdi ben İbo Paşa mı oldum?
Öst! Sen benim kılığıma girmiş salağın tekisin!
Hem deli hem kadın, el kaldırmak yakışmaz. El kaldırmak yakışmaz dedik, öyle değil mi? Ne ettin lan?
Sesiyle Türk sinema tarihine damga vuran bir usta, Hayri Esen. beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Balıkesir'de doğdu. Eğitimini Edirne Sanat Enstitüsü Torna Tesviye bölümünde tamamladı. Daha çocuk yaşlarında bin dokuz yüz otuz üç yılında Balıkesir Halkevi sahnesinde sahneye adım attı. Sanatla büyüdü. Sahne onun ilk aşkı oldu. bin dokuz yüz kırk beşte İzmir Şehir Tiyatrosu'na katıldı. Ardından İstanbul'a taşındı. Avni Dilligil, Mümtaz Ener ve Çığır Sahne gibi topluluklarla çalıştı. Sahne onun için yalnızca kurgu değildi. Duyguyu izleyiciye en içten haliyle ulaştırma arenasıydı. bin dokuz yüz elli yılında Yüzbaşı Tahsin'le beyaz perdeye adım attı. Kamera karşısında rol almaya başladı. Oyuncu olarak yüzlerce yapımda yer aldı. Oğlum İçin, Tarzan İstanbul'da, Bergama Sevdalıları, Beyaz Mendil, Kalpaklılar, Sessiz Harp, Gurbet Türküsü ve diğerleri. Hayri Esen'i gerçek anlamda ses yapan, dublaj sanatındaki devrimci kıvamıydı. Mikrofon oyunculuğundaki başarısı, Türk sinema tarihinin birçok ünlü ismine hayat verdi. Edis Hun'un, İzzet Günay'ın, Ayhan Işık'ın, Kartal Tibet'in, Orhan Günşiray'ın ve Engin Çağlar'ın karakterleri onunla konuştu. İzleyici çoğu zaman bir filmde sesiyle ruh verdiği aktörü değil, onun sesini hatırladı. Bir sahnede Edis Hun'un tok sesini, bir başka sahnede Kartal Tibet'in duygu dolu diyaloğunu. Hayri Esen, Jönlerin unutulmaz sesi.
Ben o kızla evlenmem diyorum, evlenmem! Evlenmem ya, beğenmedim, zorla değil ha!
Nasıl beğenmezsin be oğlum, gül gibi kız!
Ne gülü be, ne gülü, deve dikeni, deve!
Demek Tulga'yı bu oklarla vurdun, it soyu!
Kimsin sen?
Altar'ın oğlu Tarkan'ım.
Ama iki kelimecik ya. İki şişe içtik, bir tek laf ettirmedin bana yani. Kızmaya başlıyorum ha.
Sinirlenme kocacığım.
Bana kocacığım deme.
Çıktı foyan meydana.
İyi be! Ben kendimi ateşe atayım, bir de hakaret.
O da iyi ama senin kahven işleyecek diye benim omuzlarda dolaşmamın alemine.
Çok beklettim Ayhan Bey, kusura bakmayın.
Rica ederim, vazifemiz.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının altı Şubat'ında henüz elli yedi yaşındayken kalp kriziyle aramızdan ayrıldı. Ancak bıraktığı miras silinmeyecek kadar güçlüydü. Oyunculuk, seslendirme, dublaj yönetmenliği. Girdiği her alanda iz bıraktı. Ve bugün o sesin yankıları hala Türk sinema hafızasında çınlamaya devam ediyor. Hayri Esen, bir ses, bir karakter, bir ses ustası. Türk sinema ve tiyatrosunun unutulmaz ismi.